Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Shadow Fight 2 bonus seriler videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Shadow Fight 2 videosunda önce geçen videoyu anlatayım ama geçen videoda yeni setimiz olan Orman Muhafızı seti ile önce Lynx'i korumalarını ardından Lynx'i alt etmiştik. Bu videoda da önce Hermit'i korumalarını ardından Hermit'i kendisini alt ediyor olacağız. Şöyle göstereyim Orman Muhafızı setimizi. Bu arada bu hileyi nasıl indirdim merak ediyorsanız ve hileyi siz de indirip oynamak istiyorsanız birazdan kartlar kısmına videoyu bırakacağım. Oradan izleyip siz de indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Aramıza yeni katılanlar ve hileyi denemek isteyen, oynamak isteyenlere duyurulur. Evet. Daha fazla Shadow Fight 2 videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz ve aramıza katılmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki hem kanalımıza ciddi anlamda destek olmuş olursunuz hem de başka oyun serilerimizden ve içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz. Tabii ki de bu hile içerisinde büyücü seti, keşiş seti, nöbet seti ve ekstra ekipmanlar vesaire bulunuyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi kartlar kısmına bırakacağım. Oradan isterseniz siz de hileyi indirip oynayabilirsiniz. Evet, yavaştan videomuzun konusuna dönelim. Hermit'in korumalarıyla mücadele etmeyle başlayalım. Evet. Öncelikle Dragon. Bu arada hazır Hermit'in korumalarıyla cebelleşirken paylaşmak istediğim, anlatmak istediğim bazı şeyler var. Öncelikle sevgili arkadaşlar, biliyorum Shadow Fight 3'ün gelmesini çok istiyorsanız merak etmeyin. Yeni bölüm Perşembe günü kanalda olacak sevgili arkadaşlar. Onun bilgisini şimdiden vereyim. Perşembe günü yeni Shadow Fight 3 bölümü kanalda olacak arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Yani Shadow Fight 3 aktif bir şekilde kanalda olacak. Perşembeden Perşembe olacak. Shadow Fight 2 ile alakalı içerik kalmadığında, yani yapacak bir şey kalmadığında da ekstra olarak Shadow Fight 3 ile alakalı içerikler gelecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani her videonun altına Shadow Fight 3 gelsin, Shadow Fight 3 gelsin diyerek daha fazla Shadow Fight 3'ün gelmesini sağlayamazsınız arkadaşlar. Bu kanalın bir düzeni var. Ben de bu düzene sadık olacağım için dediğim gibi Perşembeden Perşembeye yeni Shadow Fight 3 bölümleri kanalda olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Cumartesi günü de yeni bir hile videosu çekmeyi düşünüyorum. Eğer bir aksilik bir şey olmazsa, hile bulabilirsem. Aslında hile bulamazsam şöyle bir alternatifim var. Bu 2.17.0 versiyonu nasıl yükleyebileceğinizle alakalı detaylı uzun bir video yapabilirim. Olmadı öyle yaparım. Bunu her güncellemede yapmayı düşünüyorum. Çünkü yani eğitici öğretici video çekmeye kalktığımda bir yerden sonra eskiyor malum. Bunu da güncel tutmak gerekiyor. Ondan dolayı böyle bir şey yapmam mantıklı olacaktır. Bu arada sevgili arkadaşlar, size bir şey danışmak istiyorum. Bir şey sormak istiyorum. Topluluk kısmından da bunu yapacağım ama sizce canlı yayınlara başlamalı mıyım? Canlı yayınlarda neler yapmalıyım? Canlı yayınla alakalı önerileriniz, tavsiyeleriniz var mı? Bunları paylaşırsanız bana çok güzel olur. Çünkü ben canlı yayın yapmak istiyorum. Yani canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Yani en azından bir yayıncılık tecrübem olsun. En azından böyle arada oyun oynayayım. Sizlere böyle bir şeyler paylaşayım.
Hani video gelmeyeceği zaman olur. Ekstra böyle beni izlemek isterseniz falan, destek olmak isterseniz sohbet muhabbet falan da ederiz ben oyun oynarken. Hiç fark etmez. İsterseniz hani canlı yayın falan da yapabilirim böyle arada 1 saat 2 saat. Duruma göre bir düzen oluşursa süresini daha da uzatabilirim. Yorumlar kısmında bu düşüncelerinizi paylaşırsanız ve tavsiyeleriniz, önerileriniz varsa yorumlar kısmına yazarsanız gerçekten çok tatlı olur. Tabii ki de oyun yayınları yapacağım. Hani öyle normal bir yayın yapmayı düşünmüyorum kamera karşısında falan. Çok pardon. Shadow Fight olur, Asphalt 9 olur, belki Magic Rampage. Hani birçok oyunla alakalı böyle bir canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Beraber oynarız, sohbet muhabbet ederiz, takılırız falan böyle. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı esirgemeyin arkadaşlar. Haberiniz olsun. Kafamda böyle bir plan var. Plan kafama yattı ama dediğim gibi emin değilim. Son kararı siz vereceksiniz. Yani siz düşüncelerinizi paylaşın, son kararı beraber veririz. Hani ben de bir karar vereyim. Hani nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz falan. Ben de bir düşüneyim, kafamda bir oturtmaya çalışayım. Evet, video daha 4 dakika oldu ama biz Hermit'in 3. koruması olan Peygamber Devesi'ni alt ettik bile. Sırada kim var? Sırada Kaplan var. Ondan sonra Crane, Sensei'nin eski öğrencisi. Ondan sonra Hermit'le mücadele ediyor olacağız. Bakalım Hermit'le nasıl bir şekilde mücadele edeceğiz. Malum orman muhafız seti ne kadar etkili olacak bilmiyoruz. Büyücü setiyle ben bayağı rahat etmiştim Hermit'i alt ederken. Malum devamlı hasar verebiliyor büyücü seti. Ondan dolayı merak ediyorum. Bakalım nasıl bir katkı sağlayacak bize. Tabii şey olayı da var. Her darbe yediğimizde malum rakip yere düşüyor, sarsılıyor falan ya. Bu olay da sayesinde belki çok fazla Hermit bize bir şey yapamaz. Yani ihtimal var. Gördüğünüz gibi hasar yemiyoruz gördüğünüz gibi. Hani yiyoruz ama aşırı az yiyoruz hasarı. Bu olay sayesinde. Şöyle bir suplex yapacaktım da yapamadım. Neyse problem yok. Kestik zaten kaplanı. Hop. Öyle abi. Öyle abi. Tamamdır. Güzel. Rahat bir şekilde kaplanı da alt ettik. Kaldı Crane. Crane'den sonra Hermit'i de alt edeceğiz. Videoyu sonlandıracağız. Ben büyücü setiyle alakalı video çekiyordum. Hani şöyle söyleyeyim. Büyücü setiyle bütün bossları alt edeceğim diye seriye başlamıştım. Yeni güncelleme geldi. Bu orman muhafızı seti geldi. O yüzden şöyle olacak. Orman muhafızı seti bittikten sonra büyücü setiyle nerede kaldıysam oradan kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani salıdan salıya bu seri devam edecek bir sürede arkadaşlar. Ne zaman büyücü seti de biterse ve yeni güncelleme gelene kadar belki de Shadow Fight 3 ile alakalı daha fazla video atabilirim. Yani salı ve perşembe yeni Shadow Fight 3 bölümleri ya da Shadow Fight 3 içerikleri paylaşabilirim. Ama kesin değil şu anda çünkü daha ona vakit var. Önce bunu bitirmem gerekiyor malum. Ama Orman Muhafızı setini bitirene kadar zaten büyük ihtimal yeni güncelleme gelir. O yüzden hani şimdiden söyleyeyim, bir zaman kalırsa Shadow Fight 3 ile alakalı garanti bir şekilde salı günleri de yeni bölümler, yeni içerikler çekmeyi düşünüyorum. Etkinlikler vesaire falan. Haberiniz olsun yani.
Ben hatta ilk satın alımı gerçekleştirdim bile. Ama neyle alakalı olduğunu şu anda söylemeyeceğim. Tamam, Shadow Fight 3 ile alakalı ama ne olduğunu söylemeyeceğim tabii ki. Video içerisinde göstereceğim. Onun da bilgisini vereyim. Evet, Hermit'te karşılaşma teklifi kabul edildi. Şimdi Hermit'i alt edeceğiz. Ondan sonra da videomuzu sonlandıracağız. Umarım Hermit bizi fazla zorlamaz. Zorlamaktan kastım vaktimizi çok fazla almaz. Yani gerek yok hani. İnsanlar sonuna kadar izlemiyor zaten videoyu. Video gereksiz uzayınca da insanlar izlemiyor. Ondan dolayı ne kadar çabuk alt edersek o kadar iyi bizim için. Şöyle vuralım. Güzel. Canının yarısını düşürdük bile, getirdik bile. Güzel. Şöyle tık, şöyle bir tık. Böyle de vurduğumuz anda çok güzel. Hop. Tamamdır. İlk round'u aldık. Güzel. İlk round'u aldık. Yat aşağı Hermit. Sinirlendirdin şimdiden beni. Evet. Round 2. Başla bakalım. Gel. Gel Hermit Reis. Oha, kaçtı lan. Sarmaşıktan öyle kaçılabiliyor muydu? Bilmiyordum, öğrenmiş oldum. Öğrenmiş olmam iyi oldu. Bu arada o ayna özelliği sayesinde bayağı hasar vurabiliyorum. Çok tatlı. Tamam. Tamam. Ne olur büyünü kullanma. Büyünü kullanma. Ya oğlum. Ya tam vuracağım. Adam bana vuruyor ya. Sinirimi bozuyor. Şöyle bir öl bakayım sen. Ha, yat aşağıya. Evet, ikinci roundu aldık. Bu roundu da aldığımız anda Hermit tehlikesinden de kurtulmuş olacağız. Hadi bakalım. Perfect atmayı hedefliyorum. Atamadım. <laughs> Maalesef. Yani söylediğim gibi yapamamış olmam biraz sinir bozucu ama yapacak bir şey yok. Evet, Hermit büyüsünü kullandı ama bu setimiz sayesinde hiçbir sıkıntı çekmedik. Şöyle bir vuralım. Güzel. Ayna sayesinde çok rahat bir şekilde yüksek bir hasar verdik. Çok az canı kaldı. Tamam, kafasına vurduk. Şöyle vurduğumuz anda yat aşağıya oğlum. Yat. Güzel. Çok güzel. Evet, gizli bilgi başarısını da kazandık. Ve bu videoyu da yavaştan sonlandırıyorum efendim. Hermit'in kılıçlarını da almış olduk tabii ki. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben keyif aldım. Set gayet etkiliydi Hermit karşısında. Kasap karşısında daha çok etkili olacağını düşünüyorum. Bakalım başımıza neler gelecek. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomuzu beğendiyseniz ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza oynatma sitesinden başka oyun serilerimize ve içeriklerimize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.